Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir arabayla beraberiz. Aracımız B M W üç yirmi i Efficient Dynamics iki bin on beş model makyajlı kasa arkadaşlar. Bu arada Sakarya Stadı'ndayız. İnşallah bu sene çıkacağız arkadaşlar. Sakarya'yı destekleyin. İki senedir finallerden dönüyoruz, playoff'larda artık yeter. Bilal, sence bu sene playoff'a kalmaz mıyız? Kalır mıyız?
Kalırız inşallah.
Kalmayız inşallah. Direkt çıkalım be abi.
Direkt kal kalamasak da direkt çıkarız inşallah.
İnşallah ama bu sene çıkmamız lazım, artık yeter. Arkadaşlar aracımız kırmızı. F otuzda çok aranan bir renk. Efsane yakışıyor. Ben bayılıyorum. Ee, yani o yüzden F otuz alacak arkadaşlar. Bence F otuzdaki ilk renk kırmızı, sonra Estoril Blue. Nasıl yakıştığını da bence siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi aracımız Sportline paket. Normalde Sportline pakette bu tamponlar yok. Binici sonradan kendi taktırmış. Dışı M paket yapmış. Ön arka tamponlar. Jantlar, burban on sekiz inç. Yani bunlar sonradan eklenip dışı M paket yapmış arkadaşlar. Ayrıca ön lip taktırmış. Çok yakışmış. Yarasa ayna kapakları. Arkada spoilerları da var. Onları da arkaya geçince gösteririm. Arkadaşlar aracın dışından bahsetmek gerekirse çok söylenecek bir şey yok. Klasik F otuz. Artık e, herkes biliyor. Ama şöyle söyleyeyim. Bu en son çıkan G yirmi kasadan sonra bu F otuz bence çok daha kıymetli bir hal aldı. Çünkü bu kasa efsane olacaktır. Ben G yirmi kasayı beğenmedim arkadaşlar. Ne önünü ne arkasını. E, içi zaten çok bir değişmemiş ama F otuz gerçekten efsane olacak. Bu kasa çok güzeldi. E, artık bu kasayla alakalı o kadar çok aksesuar da çıktı ki kasaya ne taksanız yakışıyor arkadaşlar. Şöyle bir geniş alırsanız Bilal gösterirse nasıl güzel gördüğünü bence bir bakın yani. Dediğim gibi bu araca ön tampon ve ön lip takılmış. E, yarasa dikiz aynaları takılmış. E, onun dışında arkada spoiler takılmış. Arabada yay da var. Biraz basık arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir şeyden bahsedeceğim size. Geçen çekiyorduk, Bolu'daydık hatta Bilal'le. Ama kameranın azizliğine uğradık. Biraz bahsedeyim size. Biraz detay bunlar ama. Şimdi B M W logosu arkadaşlar. Bunu belki çoğu kişi biliyordur ya da çoğu kişi bilmiyordur. Ee, B M W'nin nereden geldiğini söyleyeyim. bin dokuz yüz on yılında kuruluyor B M W arkadaşlar. Helikopter pervanesi üretiyor fabrika. Bu şekilde başlıyor sanayi üretimine. B M W'nin açılımı da Baviera Motoren Werke. E, Bavyera Motor Fabrikası demek. Daha sonra araç, araç üretimine de başlıyor fabrika. Ama tabii sanırım bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, savaş zamanında fabrika tamamen telef oluyor. Hatta iki yıl kadar mutfak eşyası üretiyor.
Tek kendini toparlayabilmek için finans olarak. İki yılın sonunda tekrardan e, araç üretmeye devam ediyor ve çok da başarılı bir hale geliyor e, otomotiv sektöründe. Ha, bir de ön böbrekleri de siyah yapmış arkadaşlar. Normalde bunlar böyle gelmez Sportline pakette. Aracımız sunrooflu bir araç. Araçla ilgili size teknik detay vereceğim. En çok bu araba şununla kıyaslanıyor. üç yirmi dizel. Ee, biliyorsunuz üç yirmi dizel iki bin motor yüz seksen dört beygir. Daha sonra yüz doksan beygir olarak motor revize edildi. Bu araba bir altı yüz yetmiş beygir benzinli. Dizelin farkı ne arkadaşlar? Çok daha yüksek tork üretiyor. Bu araba üç yüz yirmi Newton kadar üretiyor ama dizel dört yüz Newton metre tork üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması bu arabanın sekiz nokta iki saniye, sekiz nokta dört saniye gibi fabrika verisi. Ee, bu dizelde de sekiz nokta bir, en son yüz doksan beygir olan motorda da sekiz saniyelerde. Ama yola çıktığınızda çok daha farklı arkadaşlar. Çünkü dizel çok daha iyi yürüyor. Hani teknik verilere bakarsanız belki bir iki milisaniye gözüküyor ama yolda bu daha çok daha farklı arkadaşlar. Özellikle sıfır yüzden sonra dizel e, torkundan dolayı çok daha iyi ivmeleniyor arkadaşlar. Biraz aracın arkasından da bahsedeyim size. Şimdi arabanın makyajlı kasasında önde hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Değişiklik içinde ve arkada. Arka stoplar L E D. Yani diğer e, F otuzdan farkı, makyajlarının en büyük farkı arka stopları. Onun dışında arkadaşlar şöyle yaktığımda belki belli olacak bilmiyorum güneşten. Açık değil, otomatik, o yüzden yanmıyor. Diğer farklılık da içinde arkadaşlar. Onu içine geçtiğimde anlatacağım size. Biraz istersen aracın içine geçelim. Orada tek detaylardan da bahsedelim biraz. Arkadaşlar merhaba. Aracın içindeyiz. Bu arada bu araçta egzoz da var arkadaşlar. Akrapovic egzoz takılmış. Son susturucu iptal var. O yüzden biraz ses daha e, horultulu çıkıyor. Bilginiz olsun. Şimdi e, bu araçta benim eleştireceğim şeyleri söyleyeyim önce. Önce avantajlarını, dezavantajlarını bahsedeyim. Benim B M W'de hep eleştirdiğim şey iki bin on beş model bu araba. Bu arabanın bugün hatasız boyasızı iki yüz elli bin liralarda arkadaşlar. Böyle bir araba alıyorsunuz. B M W, yani premium sınıf, hız sabitleme yok. Hala hız limitleme var. Yani bu hız sabitleme olayını iki bin on beşten sonra kırkıncı yıl pakette falan koymaya başladı B M W. Bence bu çok büyük bir dezavantaj ve yani biraz amiyane olacak ama ayıp. Yani iki yüz elli milyar para ver, hız sabitleme yok. Birinci en büyük eleştirim bu arkadaşlar. İkincisi de B M W'nin ekranı. Bu ekranın ben burada olmasını seviyorum ama bu ekran fonksiyonel bir ekran değil. Yani video oynatamıyorsunuz bir kere. Ya bugün artık Renault Clio'larda, i yirmilerde video oynatma var. Premium sınıf bir araba alıyorsunuz. Yani B M W'nin bu en, en son kasasıydı yani bundan altı ay önce. Video oynatma yok. Bu eleştireceğim ikinci en büyük nokta. Onun dışında da yani içini artık B M W değiştirmiyor. Bundan önceki Ee, E doksan kasada da bu iç buna çok benziyordu. Hala benziyor. G yirmi kasada bile aynı. Artık yani Audi ile Mercedes'le e, iç olarak, dizayn olarak bence yarışamaz durumda. Evet, buralar yumuşak malzeme falan ama burası artık on yıldır B M W'de aynı. Değişmesi lazım kesinlikle. Joystick vitesi koydu. Bu konuda çok fark yarattı. Çok güzel de bir vites. Ee, hala da joystick olabilir çünkü bence çok modern ve teknolojik duruyor. Tasarım olarak da çok güzel. Bu devam edebilir ama şu artık konsolun göğsün falan bence değişmesi lazım. Arkadaşlar makyajda fark dediğim şey şu yanlardaki kırmızı çizgiler sadece makyajda var. Arka kapılarda, ön kapılarda, yanlarda ve bunların içinde iç aydınlatma, e, ambiyans ışıkları var arkadaşlar. Daha önceki makyajda sadece bu önde kırmızı detay vardı. Biliyorsunuz bu M pakette mavi, sadece Sportline pakette kırmızı olarak geliyor. Açıkçası da e, ben şeyi de seviyorum. Yani B M W'nin M paketini aldığınızda koltuklar biliyorsunuz mavimsi dikişli mavi e, tonlarında renkler. Çok yakıştırmıyorum ben o koltuğu. Evet, Alcantara, seviyoruz Alcantara'yı ama renk kombinasyonu olarak yakışmıyor. Bu çok güzel yakışıyor. Arabanın dışı kırmızı, içinde kırmızı detaylar. Koltuklar da Recaro, deri ve kırmızı dikişli arkadaşlar. Bu kombinasyon çok yakışıyor. Ben bugün alıyor olsam Sportline paket alır. Ee, dışını M paketi çevirir, buna binerim. Çünkü çok güzel duruyor bu arabada. Şimdi arkadaşlar yola çıkalım. Biraz size arabanın sürüş deneyimlerinden bahsedeyim. Arkadaşlar yola çıkalım. Şimdi arabanın size dediğim gibi sürüş deneyimlerinden bahsedelim. Arabanın kalkışı, sıfır yüzü, ondan sonra süspansiyonları, bunlardan bahsedeceğim biraz. Şimdi arkadaşlar B M W biliyorsunuz sert araba. Hani bugün Mercedes'te Audi ile kıyaslarsanız B M W kullanıcısı e, sert olduğunu bilir arabanın. B M W çok daha spor otomobiller yapıyor ve bunu da sert olarak uyguluyor. Direksiyon gerçekten sert. Araba hızlanınca daha da sertleşiyor. Süspansiyonları da sert. Bu arabada daha da sert çünkü üç buçuk santim e, Eibach yaylar var bunlarda. Sunroof'u kapatalım. Rüzgar sesi almasın arkadaşlar.
Camı da kapat.
Şimdi B M W'nin sürüşü konusunda benim eleştireceğim çok bir şey yok arkadaşlar. B M W sürüş deneyimi, sürüş hissi konusunda rakiplerinin bence çok önünde. Evet, e, tasarım olarak, iç mekan kalitesi olarak geride kalıyor. Ama sürüş deneyimi, sürüş hissi, verdiği o sportif hava gerçekten e, B M W'yi diğer rakiplerinden daha önde tutuyor. B M W'nin burada turbo lag olayı bu arabada yine var arkadaşlar. Bastığınızda bir turbo boşluğu hissediyorsunuz. Yani yaklaşık bir bir buçuk saniye gecikiyor araba. Bu yani turbolu arabalarda artık atmosferikten turboya geçtikten sonra turbonun klasik şeyi. E, bu teknoloji evet gelişti. Daha da turbo boşluğu Süre olarak kısaltıldı ama bunda hala bir bir buçuk saniye var. Kickdown dediğimiz pedalın altındaki o tuşa kadar bastığınızda yani bir alt devire çekip vitesi arabanın ivmelenmesinde yani tahminimce bir bir buçuk saniye kaybediyor araba. Ee, sıfır yüzlenmesinden bahsettim, bu arabanın sekiz nokta iki saniye ama Türkiye şartlarında ya da optimum rakamlarda bu rakamlar sekiz buçuğun üstüne çıkıyor. Ee, yol tutuşu, lastiğin durumu, hava şartları, araçtaki kilogram. Yani bu arabaları ölçerken şöyle yapıyorlar arkadaşlar. yetmiş kiloluk bir adam, araba bomboş, bu şekilde ölçülüyor ama çok iyi bir lastik, çok iyi bir asfaltta ölçülüyor bunlar. Biz bu değerleri yakalayamıyoruz. Tahminimce sekiz buçuk, sekiz nokta yedi gibi rakamlar falan çıkar biz ölçmeye çalışsak. Ee, diğer dezavantajlarını bahsettim size arkadaşlar. Hız sabitleme ben bu arabada kesinlikle olması lazım. Bunun elle tutulur hiçbir yanı yok. Yani bunu konuşmuyorum bile. Dediğim gibi ekran iki yüz elli bin lira verip premium sınıf bu araba alıyorsunuz. Ama video oynatmıyor ekranınız. Sadece burada, e, radyo görüyorsunuz. Arabanın kişisel bilgilerini görüyorsunuz falan. O benim eleştirim. E, bir de size şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Bu aracın, e, fiyatı dediğim gibi hatasız boyasız bugün iki bin on beş model, iki bin altı model makyajlı bir Sportline araba alayım deseniz sunrooflu. Bu arada bu araçta koltuk hafıza da var arkadaşlar. Bu pakette bir araba alayım deseniz, e, bugünün şartlarında iki yüz elli bin lira tutarlarında falandır. E, alınır mı? Kesinlikle alınır. Yani yine bu hissi verecek. Özellikle bu görüntüyü verebilecek. Yani dışarı çıktığınızda bütün gözleri üzerinizde verecek bir araba iki yüz elli bin lira bu araba için kesinlikle değer. Ee, yakıt tüketimine gelecek olursak araç arkadaşlar bildiğiniz klasik benzinli yakıyor. Ee, benim ekranımda şu an ne yazıyor söyleyeyim size. Şu an yüz kilometrede sekiz nokta altı litre yazıyor, yakıyor. Yani tahminimce yetmiş kuruşlar falan ediyor. Net bilmiyorum. üç aşağı beş yukarı bunu yapar. Araba yakıyor arkadaşlar. Ama yaksın diyorum. Niye biliyor musunuz? Araba hakkını veriyor. Gidiyor arkadaşlar araba. Araba yürüyor yani. sekiz buçuk saniyelerde sıfır yüz hızlanan bir araba için, benzinli bir araba için sekiz buçuk litre falan. Yani bence çok iyi rakamlar. Biliyorsunuz i yirmi tanıttım. Araba yürümüyor. on üç on dört saniyede sıfır yüze ulaşıyor. Bundan daha fazla yakıyordu. Sonuna kadar helal hoş olsun diyorum ben bu araba için. Çünkü bu konuda B M W'nin, e, motoru takdire şayan. Bunda Direct Drive'ın da etkisi çok büyük. Müthiş bir şanzıman var arkadaşlar. Yani kesinlikle hissettirmiyor. sekiz ileri çift kavramalı bir şanzıman arkadaşlar bu. Vites geçişleri kesinlikle hissetmezsiniz. Size sürekli bir güç aktarımı sunuyor. Yani vites geçerken o arada hiçbir vakit kaybınız olmuyor. Araba sürekli ivmeleniyor. O konuda da zaten bu sekiz buçuk saniyeleri ve bu yakıt tüketimlerini almanızın en büyük sebebi Direct Drive şanzıman. Bu joystick şanzımanı ben gerçekten çok seviyorum. Ee, yani müthiş bir şanzıman.
Arkadaşlar bu arabayla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Ee, yani yine size bir çok satan, Türkiye'de çok beğenilen bir arabayı tanıttık. Dediğim gibi ben de istiyorum size süper sportlar, Lamborghini'ler, Ferrari'ler, Bentley'ler tanıtayım ama şu an bunlara gücümüz yok. Ee, ama tabii onların talebi de Türkiye'de belki yüzde birlik bile değil. Ama bu sınıf arabaların Türkiye'de çok talebi, çok satış rakamları var. Biz de bu arabaları tanıtarak yardımcı olmak istiyoruz. Soracak olduğunuz şeyler varsa yorumlara yazın, mutlaka cevaplayacağım arkadaşlar. Tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bakın ben bunu çok söylemiyorum ama olun arkadaşlar, biraz destekleyin bizi ya. Teşekkürler.